Çıktık, BİM'e gidiyoruz. Şimdi <laughs> aynen. Bazı eksiklikler var, onları da BİM'den alacağız. Aşağı yukarı bir vlog gelsin.
Annemlerin bir geleneği var. Her yere geç kalıyorlar. Ama kendi işleri olunca hiç.
Çünkü çok çünkü çok iş yapıyoruz.
Dakikasında saniyesi.
A few moments later.
Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz engelli arkadaşlarım için.
Herkese selam.
Ben Tuana.
Ben de Eflin.
Ben Mehmet Hanım.
Ben de Ferhan ablanız.
Bugün yazlık evin alışverişini yapacağız. Bu yüzden A yüz bire geldik ve buradan sepetleri dolduracağız. Ve daha sonra yazlık evimizdeki dolaplarımızı dolduracağız.
Neden? Çünkü taşınıyoruz arkadaşlar. <laughs> Taşınıyoruz.
Ve taşınır taşınmaz misafirimiz var.
Bir dakika, bir dakika. Önemli bir şey var.
Evet, bir haftalığına İstanbul'dan misafirlerimiz geliyor.
Dur, hayır, hayır, hayır.
Sebze alışverişini yaptık. Şimdi marketten <laughs>
Eflin'in hakkı gibi.
İçine girmek istiyorum.
marketten bakalım neler neler alacağız.
Eflin saçlarını gördünüz mü saçları?
Aşkım, onu ayrı bir video olarak yayınlayacağım arkadaşlar. Mutlaka izlesinler. Ee, ya da aslında yayınlamış
Avokado ile başlayalım.
Tadına bakarsan görürsün.
olacağım arkadaşlar. Eflin'in saç videosunu izlemeye, izlemek isteyenler olursa kuaför vlogunu izleyebilirsiniz. Altında sürprizler var. Şimdi videoya başlıyoruz.
Bir tane avokado alabilir miyim? on iki T L.
Ee, alı Tamam, alabilirsin. Listemizi de çıkartayım ben. Aşkım, listemizi de çıkarttım. Listeye göre de gidelim isterseniz.
Listeye bakabilir miyim? Kaç sayfa?
Bakabilirsin. <laughs> Bakabilirsin.
Üç,
Bakabilirsin. Bu arada Mehmet abiniz arkadaşlar ıslanmış.
Arka var mı?
<laughs> Arka yok hayatım, ön tarafta saç, arkada da varmış fark.
Bir tane parti boy marshmallow alalım arkadaşlar.
Abi evde hiç mi bir şey yok?
Aynen aşkım. E yazdık eve taşınma.
Dur, dur, may- mayonez aldık ya.
Tamam aşkım.
Arkadaşlar parti boy.
Mayonez aldık. Evet, o yüzden ketçabını alırız.
Çok şükür oradan yırttık.
<laughs> Yırttık, çak.
Vallahi.
Çak hayatım.
<laughs> Abi, şuna, şuna bakar mısın?
<laughs> Ay çakamadık da.
Söyleseydiniz ona göre
Bunu bırakın ya.
Çak bir daha.
kart
Tekrar çakıyoruz. Allah, niye çakamıyoruz biz ya? Çaktık.
Evet, evet onu al. Kızartırız akşam.
Tamam. Şimdi
Şimdi arkadaşlar bu arada biz bir şeyler atıştırdık babam beklerken. Bir tane avokado aldım. Bir tane marshmallow. Bir de bunu e, ilk geldiğimizde görmüştüm. Tek kaldığı için kaptırmayayım diye aldım. Saç spreyi.
sepet atmış hemen.
Bugün akşam hepim bekledim.
Ananas alalım mı?
Aynen.
Uygun.
Ananas almıyorum hayatım.
Evet.
Karpuz aldık.
Uygun kırk liracık da uygun.
Tamam da ananas almıyorum çünkü meyveler, çilek var, kivi var, karpuz var evde.
İyi almayalım.
Biz bu ürünlerin hepsini e, buradan mı yiyeceğiz?
Ee, aşkım alabildiğimizi buradan alalım.
Çünkü bazı şeyler mesela yani ben
Beğendiklerimizi, sevdiklerimizi alalım. Beğenmediklerimizi mesela almayalım buradan. Tamam mı? Öyle yapalım. Evet evet. Markasını sevdiklerimizi alabiliriz hayatım.
bazı
Abur cubur almak yasak değil değil mi?
Kahve alalım.
yasak değil.
Yasak değil.
Kahve alıyorum.
Yasak değil.
Kahve alıyorsun, tamam.
Ne kadarmış?
elli iki lira.
<laughs> Hayatım, artık bu fiyatlara alışmak lazım.
Elim ayağım titremeye başladı.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Çayımız falan var değil mi? Buraya yazılmış.
Aşkım çayımız üst...
Bir dakika bir dakika dur dur. Kalem aldıklarımızı silelim.
Ah, kalem var mı? Benim çantada da yok. Üst katta ve alt katta azar çayımız var.
Çay varsa burada da var.
Çok az, çok az aldım
Hı, tamam o zaman.
Ya çayımız yeter ya.
zaten, şanslısınız gibi.
Yeter aşkım, tamam.
Bugün şanslısınız, çok az aldım.
Eflin. Tamam. Eflin abur cuburlarını
<laughs> Allah razı olsun.
Saçları.
aldı bu arada.
Allah senden razı olsun.
Evet, Eflin abur cuburları dolduruyor. Biz şimdi...
Yürü yürü.
Evet.
Yürü yürü tamam, o sırası geldi mi derim.
Tamam, onu da aldın. Başka hayatım bakıyorum burada. Arkadaşlar kahvemiz evde var.
Ne kadar hızlı geçerseniz o kadar bize iyi.
<laughs> Kahvemiz var, çayımız var.
Arkadaşlar.
Bar aldı, meyve barı aldı.
Yürü.
Çerez de aldık bu arada. Sebzelerimizi de aldık bugün pazardan. Sebzeler de alındı. Şimdi başka alınacak.
Ama koyun.
Ee, böyle kızlar kahvenin yanına lokum gibi bir şeyler bulursanız. Hani küçük lokumlar oluyordu. Onlar
Anne bana bu lazım.
Anne bunları atıyorum bak.
Tamam.
At kızım, at at at.
Anne bana bu lazım anne.
At.
Tamam anneciğim. Bir onu alıyoruz.
Çekilin bak.
Lavinia'ya bunu alsak mı?
Box olarak. Yok.
Kaybetmez.
Kaybediyor ya. Aldığımız her şeyi kaybediyor.
Ama kaybetmez.
O ne kadarmış?
Fiyatına bakayım.
Tamam.
Çok değil.
Şimdi ayrı ayrı mı babanla sepet yapıyorsunuz?
Oğlum şurada yazılanların biz hiçbirini almadık ki daha.
Aynen. Şimdi başlayacağız aşkım listeye.
Çiçek yağı, turşu, turşu,
Aynen arkadaşlar. Yeni geliyoruz hayatım oraya ya şimdi.
asıl soygun öbür tarafta zaten.
<laughs> Aynen.
Bisküvi çayın yanında bulaşık ya.
<laughs>
Ha, kabartma tozu.
Arkadaşlar bir
Aşkım kabartma tozu.
Bulaşık tozu.
Arkadaşlar bir kedi sahibi olarak buna ihtiyacımız yok çünkü kedilerimiz
Yürü.
Aynen.
zaten.
Arkadaşlar bunların fiyatını soracağız.
Tamam, onları koyalım, fiyat soracağız.
Ya niye onları alıyoruz biz ya?
İkisinden birini alacağız.
Tavuk buradan mı alacağız?
Hayır hayatım. Burada ne var? Gedi, gedik güzel oluyor.
Başka market.
Aynen, gedik alalım biz.
Yürüyün.
Evet, devam ediyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar bu arada hayatım bakar mısın? Geçen yıl almıştık yazlık eve kırk beş liradan, otuz beş liradan yüz liraya çıkmış.
Oo. Bu sefer sadece şeyini alabiliriz.
Evet ama o da yüz lira, bakar mısın?
Makineyi daha da yüz lira.
Evet, evet. Evet.
Ama şöyle düşünün.
Allah.
Ay çok.
Kaza yapıyor.
Arkadaşlar alıyoruz.
Nasıl düşünelim Eflin?
Anne.
Ma- makine olmadan,
Hayır. Mayonez var evde.
Ama ketçap mayonez ikisi daha uyguna geliyor.
içindeki şey olmadan asla makine çalışmaz.
Kaç lira?
Mayonezin tanesi şu anda kırk altı lira, bu ikisi yetmiş beş.
Yani uyguna geliyor hayatım.
Bu marka bu.
Bu marka güzel ya.
Hı hı, Heinz iyi.
Şimdi alacağımız başka kızlar, gelin bakalım.
Bıldırcın alalım mı?
Zeytin aldık.
Bıldırcın alalım mı?
Al.
Ben tek arkadaşlar haşlama yumurta bıldırcın da yiyebilirim.
Bir tane vişne reçeli alalım.
Bıldırcın yumurtası alıyoruz.
Vişne mi alalım?
Bir tane alsak olur zaten hayatım.
Çilek mi alalım? Vişne alalım değil mi?
İşte al ya. İşte daha iyi aynen.
Vişne daha iyi.
Evde bal da var. Balı da götürürüz.
Kahvaltı sosu istiyorsunuz mu?
Kahvaltı sosu almayalım ya. Hep hep çöpe gidiyor çünkü ne zaman alırsak alalım.
Tamam. Şu güzel oluyor da acuka.
Vallahi aşkım alacaksan alalım yine de.
Hı?
Bir değişiklik olsun madem alalım.
Bunu alalım ya.
Arkadaşlar e, inanın aslında iki ev olması da kolay değil.
Anne.
Çünkü iki evde ayrı ayrı dolaplar.
Anne. Bunu alalım mı? Bir de bununla çıtır tavuk yapıyorum.
Tamam. Hani harcı değil mi?
Arkadaşlar, arkadaşlar biliyor musunuz?
Bugün benim mezuniyet.
Gecem var.
Çiçek yağı hayatım indirimdeymiş. İstersen alalım.
Mez.
Şuradaki indirimdeymiş bak çiçek yağı aşağıda.
Arkadaşlar bugün benim mezuniyet gecem var. Bu yüzden çok mutluyum.
Evet. Bu arada mezuniyetini Eflin çekelim mi? Yorumlara yazın.
O baba Gangnam Style
Biz diğer şey için mi?
Yok ya. Şu beş litre, o da mı beş litre? Komilinin.
Bir dakika.
Ayrı ayrı alışveriş yapmayın.
Kimimiz var bizim de?
Siz ne alıyorsunuz?
Seçsene anne. Süper Fresh mi yoksa Doktor Oetker'in mi?
Fiyatlar nasıl bu arada?
İşte göremiyorum ki.
Neden? Öbür tarafta vardır. Milföy alacağız bu arada. Milföy de alın. Düzgünce kapat. Heh.
Ama
Arkadaşlar valla bugün bir de mezuniyete gideceğiz.
Nerede kulaklar?
Eflin'in mezuniyetine gideceğiz.
Oldu.
Milföy alır mısın anneciğim bir?
Sonra bak iki saniye kulağım sağır oluyor.
Sen milföyden al. Milföy lazım bize çünkü. Onunla kahvaltı bir şey.
Eflin yapma, kulağın acıdı ya.
Yapma Eflin.
Ha, düzgünce, düzgünce yapsaydım olmazdı ablacığım.
Yapma, hoş değil. Gerçekten hoş değil. Pizza hangisini alalım anne? Bir tanesini seçelim.
Seçelim anneciğim. Hangisini alalım?
Doktor Oetker'inkini alıverelim.
İkisi de dörtlü mü?
Evet, Doktor Oetker'inkini alıverelim.
Tamam. Tamam, pizza aldı kızlar.
Ağrıdı ya kulağım. Eflin gerçekten yapma.
Mehmet neler al? Bu arada sizin kızlar sizin kaykayınızda.
Bir saniye sağır oluyoruz.
Evet.
Ne kadar ki kaykay şu anda?
Anne sana var mı evde?
Ne var mı?
Sana.
Arkadaşlar bana
Ne sanası?
Sana tereyağı.
bunun bayağı parası.
Margarin var canım. Evde margarin var.
Anne bunun bayağı parası düşmüş on nokta dört yüz doksan dokuz T L.
on bin lira. on buçuk, on bin beş yüz.
Şey alayım mı? Krema.
Anne aç bitir alıyorum.
Krem alalım aşkım bir tane.
Süt şu.
Evet.
Anne.
Efendim?
Aç bitir alıyorum.
Tamam.
Kahvaltıda yerim.
Tamam.
Açık bitirici de var.
Evet.
Arkadaşlar çift koldan devam ediyor bu arada. Alışveriş hem kızların hem de Mehmet'in alışverişi.
Ya benim meyveli yoğurtum yok.
Nasıl yapalım hayatım?
Anne en önemli şey olmuştu.
Sen onlara bak hayatım.
Aldım ama.
Yağlı kağıt mı?
Pişirme kağıdı.
Pişirme kağıdı alacağız. Evet. Başka neyimiz eksik? Listede hepsi var da işte. Ee, Lavinia'ya şeyden alacağım mı bir tane hediye?
Alacağım Whiskas.
Yok yok, Whiskas değil. Şu Felix'lerden al.
Ne?
Tabii canım, Whiskas kocaman.
Abla bunu seninle
Hayır şurada
Bir sürü.
paylaşırız.
Whiskas. Biz hep bundan veriyorduk anne.
Ha var mı? Tamam. Tamam. Ondan bir
Sığırlı.
Abla bunu seninle paylaşırız.
tane seç.
Zaten seçemiyorum ki tek sığırlı var.
Eflin şu anda yemeyeceksiniz, onu almayın. Geçen de çöpe attım çünkü.
Ne ya? Hayır onu yemeyeceğim.
Azıcık yiyip attınız çöpe.
O çok büyükmüş.
Ben hiç yemedim daha önce.
Ama işte çöpe gidiyor, sonra ziyan oluyor.
Ha, tamam.
Kaşar peynir burada uygun var ama iki iki kilo.
Ha, çok büyükmüş aşkım o da.
Bu büyük.
Ee, şunlar ne? Tost peyniri gibi bir şey de alabiliriz. Kaşar yerine diyeceğim ama.
Yani isterseniz burası yeter mi?
Onlar da. Yeter. Nereden alacağız devamını?
Şu şeyden alsana bir tane sos salamlar.
Aldım, sos aldım.
Salam, salam al hayatım.
Şundan mı alayım?
Evet evet, ondan al Mehmet bir tane. Bir tane de ondan al.
Şaka mı? O hiç güzel değil.
Bu güzel niye?
Ya biz evet güzel.
A, tam tersi şu incelerden alsan onlar daha.
Hangisi?
Şurada bak bunların aç bitir ve indirime girmiş o.
Bu bence güzel.
Evet, bir tane ondan alalım.
Anne kaşarlı buna hep sabahları salçalı
Aha.
Ha, kaşarlı bunu alıyorum.
yapıyor.
Tuvaletin <laughs> geldi. Için biraz bekliyoruz. Başka yere de gideceğiz. Evet.
Hı.
Başka ne alıyoruz arkadaşlar?
Bu A bir var bak mesela yüz yirmi beşe düşmüş.
Evet.
Bir kilo.
Ondan alabiliriz hayatım istersen.
Tam yağlı taze tost peyniri. İyi mi bunu?
Hı hı, alabiliriz onu ya.
Ha.
Al. Tamam. Al bunu.
Şunu alıyoruz.
Başka
Kaşar yerine tost peyniri aldık.
Ay ne?
Evet. Başka ne alıyoruz? Siz neler yapıyorsunuz?
Bir şey yapmıyoruz.
Hadi gelin bakalım.
Elimizi yapıştırmakla uğraşıyoruz.
Efe bak.
Eflin, cici bebe falan istiyorsan al istersen. Orada bak.
Çocuğu bebe.
Evet. Hayır, onu o öyle alma canım. Normal etinin. Şu etinin cici bebeleri güzel oluyor. Bir tane al. Bir tane al annem ya. Sonra tekrar alırız.
Oha abla benimki oldu.
Hayatım, başka bir markete daha mı gideceğiz?
gidelim çünkü her şeyi buradan gidemeyiz.
Nereye gideceğiz? BİM'e mi gidelim?
BİM'e gidelim.
Tamam.
Çünkü bazı şeyler orada
Arkadaşlar ee, daha iyi değil mi?
yani.
Evet. Arkadaşlar şimdi bunları A yüz bir'den aldık.
Sonra alır mısın?
Şimdi BİM'e gideceğiz.
Orada da bir bu kadar alırım.
Evet. BİM'de de bir devam edeceğiz alışverişe.
Hı hı.
Ee, buradan hayatım kilorak gibi şeyler lazım mı? Bir bakıyorum. Şey lazımdı bana.
Anne.
yirmi yedi lira. Arkadaşlar bir taraftan fiyatlara da bakıyoruz.
Anne yüz köpüğü alabilir miyim? kırk dörde düşmüş.
Alamazsın, evde var.
kırk dörde düşmüş.
Ama evde de var.
Hayır, yüz köpüğü yok. Vallahi yüz temizleme jeli falan da kalmadı. Bir tek de o var.
E, Dove daha iyi değil mi Tuana?
Anne bunu alayım.
İyi peki, tamam. Yani yüzüne de sürekli bir şeyler sürmeni istemediğim için. Şimdi şey alacağız bir tane. Bunun kokusu neyle acaba?
Marka, markası çikolata.
Makarna biz görmedik mi?
Yürü baba yürü. Burada yok.
Hı.
Anne bak ne buldum.
Makarnalar şeffaf mı bu Eflin?
Burada makarna düzgün değil.
Kulucu.
Lazım mıydı bize?
E yok lazım değildi anacığım. O yüzden gösterdim zaten.
Makarna şeyden alacağız. Arkadaşlar şimdi BİM'e gidiyoruz. Alışverişlerimiz buradakiler bu kadar sürdü. Bunları bir alalım.
Anne bak tam senin tarzın taçlar.
Hı?
Tam senin tarzın taçlar.
Hı? Aynen.
Öyle değil mi? Geçen de aynısı bana almadın.
Aynen güzel. Beğendim.
on T L üzeri indirimli ürünlerimiz var.
Arkadaşlar.
Onlardan da bakabilirsiniz.
Tamam.
Bunları
Ee, arkadaşlar A yüz bir'de bakalım ne kadar tutacak kasamız.
Anne sence hangisi peki?
Sonra BİM'e gideceğiz. BİM'de ne kadar tutacak?
Bence şuna çok çıldırır.
Bir soralım fiyatlarını da. Pek oynayacağını sanmıyorum ben ama onunla çok zor oynaması, oynatmamız.
Buna böyle bak. Ne çıldırır buna? Kapının önünden böyle bir şey geçtiğini görse kedi kuyruğu.
Bunu normal çok da olsa olur.
Bakalım ne kadar tutacak.
Bunu çöp atabilir miyiz?
Bunu böyle olur.
Aynen.
Evet, ne kadar tuttu şu an görünen. Evet arkadaşlar, son durum. Hadi bakalım.
Oha abla bir şey
Baba
Şimdi tıpış
diyeceğim.
mantıklı.
tıpış BİM'e.
BİM'e mi gideceğiz?
Abla bir şey diyeceğim.
Bitmedi mi?
E tabi bitmedi daha. Arkadaşlar şimdi A yüz bir'den çıktık, BİM'e gidiyoruz.
Bu arada saat
Şimdi <laughs> aynen. Bazı eksiklikler var, onları da BİM'den alacağız.
saat altı.
Aşağı yukarı bin liraya yakın bir A yüz bir'de alışveriş yapıldı. Bakalım BİM'de ne kadar ne alacağız. Haydi bakalım.
İki saat Kalmış.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi BİM'e geldik. Bakalım buradan neler alacağız. Bakalım buradakiler neler tutacak.
Biraz önce maraz çıktı biraz önce.
Aşkım kolay gelsin sana. <laughs> Vallahi arkadaşlar aslında listede olmayan birçok şeyi biz diğer marketten aldık.
Var.
Listede olmadığı halde aldık. Şimdi e, burada başlıyoruz alışverişimize. Hadi bakalım bismillah diyoruz.
Şu asıl arkadaşlar.
Anne benim pembe saçım olduğunu unutmuşum. Bir baktım.
Bu peçete iyi gibi duruyor.
Bu ne? Oldum.
Hayatım peçete ihtiyacımız yok ama sen bilirsin.
Neden?
Evde var peçetemiz.
Güzel, bu fiyatı da iyi. yirmi lira.
Tamam, almak istiyorsan al o zaman.
Bence bunu alalım. yirmi lira.
Tamam, alalım.
Bunu Eflin'e verelim. Eflin.
Tamam, şimdi alacağımız asıl şeyleri unutmayalım. Eflin ne
Bre.
Yerlere bir varamıyoruz zaten.
alacaktık? Ee, lokum alacaktık kahvenin yanına. Arkadaşlar kahvenin yanına şöyle bir lokum alalım diyeceğim ama lokumların biraz renkleri farklı geldi. Evet, hadi bakalım kızlar, devam ediyoruz.
O ne değiller?
Lokumumuzu aldık.
L dedim ben. Pembe değil.
Başka ne alacağız? Babamda liste var aslında.
Aa anne.
Efendim.
Labubu'nun değişiği çıkmış.
A- aynen.
Bella diye.
Gelin bakalım.
Lütfen önüne bak.
Hadi ihtiyaçlarımızı alalım artık.
Evet kızlar, hadi ihtiyaç alıyoruz.
Ya anne tamam, başka bir şey aldım.
Yok.
Sadece gözümü
Listede listede yaz. <laughs> Listede yazılı şeyler alıyoruz.
O neydi?
Bu kabartma, hamur kabartma tozu diye istiyor musun?
Evet hayatım, bir tane kabartma tozu alalım. Evde yoktu değil mi Tuana?
kabartma tozu vanilin, vanilin de al paket. Ne olur ne olmaz.
Vanilya vardı ya.
Ne olur ne olmaz.
İyi al.
Bitiyor.
Van- Kakao var ama onu biliyorum. Kakao var.
Kakao var.
Bayağı bir var.
Bu bazen pasta yapıyormuş Tuana, istiyor musun bunu?
Kakaomuz.
Neyden?
Kek tabanı alacak mıyız?
Kek tabanı almak istiyorum.
Ya da orada yakında var ya.
Orada yaparız keki. Kendimiz
Hayır hayır.
Ya alalım bunu, bunu alalım.
yaparız bir de.
yirmi lira vanilya mükemmel.
Şekerimiz, tuzumuz var hayatım. Şeker tuzumuz var.
Un un un.
Un alacağız.
Un yok, un, un.
Evet, un alacağız. Büyük bile alabiliriz hayatım.
Yok ya ikisi.
Anne.
Mehmet bak böyle al. Çünkü niye biliyor musun?
Ya
Çok ikram yapılıyor, yetmez. Tuana habire kek bilmem ne yapıyor.
Anne. Bir tane spagetti alayım.
Evet.
Soğanla.
Evet, filiz aldık.
şey, bir tane salça alayım mı?
Spagetti. Salça iki paket var aşkım.
Nerede köyde?
Ben sürekli sürekli bir şeyler yapıyorum.
Onu şey alsana cama. Niye cama?
Cam değil, bu daha iyi.
Niye? Ne kadar?
Camın on dört lira, yirmi lira.
Aynen ya.
Bir kere de bitiyor mu?
Bit zaten bitmesi
Bitiyor.
Ya oğlum ya.
gerekiyor. Bak garnitürlü makarna hangisinde oluyorsa Tuana ondan alın.
Aa, evet. Burada yok mu yoksa?
Ee, makarna olarak ne alalım? Sen sadece spagetti mi aldın Tuanacığım?
Bir tane mantı alayım.
Mantı al. Onun üzerine kıyma yapalım, olur mu?
Spagetti ve penne aldım.
Onun üzerine kıyma yapalım anneciğim. Güzel olur. Makarna şu.
Eflin, annemlere sormadan bir şey alma.
Ya onu alma ya, bırak ya.
Anne bunu.
Hayır, artık onu almıyoruz anneciğim.
Hmm.
Bu makarnadan yemiyorsunuz fazla.
Makarna aldık. Onu kıymalı yapacağız hayatım, aldılar.
Öyle mi?
Yiyeceğiz dediler.
Geldi mi babacığım?
O sirke var mı? İhtiyaç.
Sirke e, az bir şey var evde. Yeter herhalde şu anda o.
Şey, bunyon almıyor.
Hayır, onlardan var.
Baharat yok. Buraya yok.
Baharat yok. Evet, evde var.
Tamam. Çorbalık.
Çorbalık var hayatım.
Hmm. Gelin bakalım.
Arkadaşlar şimdi işte dediğim gibi bir yazlık bir kışlık ev derken böyle pirinç alacağız.
Pirinç. Evet.
Lezzeti iyi.
Evet.
Mercimek var evde.
Bulgur diyor.
Bulgur
Burada çıkarmıştım listeden.
silmiş miyim? Ha, sildiysem vardır o zaman.
Şey.
İnşallah vardır. Kafam da karışık.
Fasulye bir tane alır.
Fasulye var evde. Üç paket var. Üç paket duruyor evde.
Çiçek yağı.
Çiçek yağı alacağız.
Ee, beş litre mi alalım?
Evet, büyük alalım hayatım. Kullanılıyor ya. Çiçek yağı.
beş litre mi?
Oradan alalım. Bu arada şeyi, bulguru çok anımsayamadım ama vardı herhalde. İnce bulgur var. Onu biliyorum kesin.
Bir tane.
Anne, ben bir şey diyeceğim.
Süt.
Normalde ben saçımı açmak için hani limon suyu sürüyorum ya.
İki paket falan.
Ee, bir tanesinde bir tanesinde falan iki tane limon sürmem gerekiyor.
İyi akşamlar canım, merhaba.
Bu altı buçuk onun yerine bunu alayım mı?
Hayır, inanma. Onun içinde limon olduğunu bile düşünmüyorum.
Ya bir şey alıp durma.
E çünkü lüzumlu lüzumsuz.
Kruvasan alabilir miyiz? Dondurulmuş kruvasan. Sabahları pişiririz.
<gasps>
Al abla, al abla, al.
otuz iki lira anne. sekiz tane.
Kaç tane varmış?
sekiz.
Evet, yumurta iki paket almışız. Bir tuvalet kağıdı. Bir tane ıslak mendil al- alalım aşkım, bulunsun.
Bak ne?
Şey alacaktım ben arkadaşlar. Domestos gibi bir şey alacaktım aslında ama Domestos'un
Anne o on sıfır birdi değil mi?
büyük paketini alacaktık herhalde.
Anne.
Kızlar, bir tane oda spreyi bakabilir miyiz? Mavili değil de şu. Şu morlu güzeldi.
Şunlardan alalım, indirime girmiş büyük. Vallahi onlar çok kötü.
Onların kokusu nasıl peki? Aynı yine Tuana.
Bakacağız. Yap.
Gören bulaşık koku giderici diyor.
Ee, bu, o şu anda var aşkım. Tamam, o zaten var. Onu hallettik.
Arpa şey diyor. Çay, hamur kabartma, çamaşır deterjanı.
Onu da şu, çok acil değil. Var şu an onlar. Onları almayalım şu anda.
Klorok.
Bu net güzel.
Aldım. Aldım. Bak şu, şu güzel.
Bence bu çok güzel.
Anne tam ayağı sallandı
Bence bu çok
Evet, bulaşık
babacığım.
güzel.
En kötü şey bence.
süngeri diyor.
Tamam. Onu buradan alırız hayatım.
Bunu alıyorum.
Tamam, al.
Almadım. Sonra ben sana ne dedim?
Parfüm gibi.
Sonra, sana, sana.
Yani evet.
Diğerleri daha kötü. Ne?
Ben sana ne dedim?
Kızlar, bulaşık süngeri bitti değil mi hayatım? Bulaşık süngeri alacağız arkadaşlar. Bulaşık süngerimiz nerede? Evet, bulaşık süngerimiz burada. Geri alalım.
Baba lif lazım sanki bak. Emin misin? E iki tane var evde lif.
Bulaşık süngeri aldık.
Evde iki tane lif var. Lif lazım mı?
Ye değil. Var evde lif.
Ha, siz biliyorsunuz.
Valla arkadaşlar bir de bunları yerleştirmeyi çekelim bence.
E neden bu renk aldın ya? Anne. Başka renk mi kalmamış?
Kalmamış.
Lif anne.
Bak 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 Eflin arkadaşlar.
Al.
Tam iki renk var anneciğim. Ha. Tamam. Ne alacaksın? O zaman lila al ikisini de. İki tane lila mı, lila yeşil mi?
Bir tane bunu alıyoruz.
Lila.
Göstermem ama ne aldığımı.
Bir alt katta şey var. Ne o?
Göstermeyeceğim.
Eflin gösterir misin lütfen?
Oo, çok paraymış. kırk iki liraymış.
Bir tane Dove sabun alalım arkadaşlar. Dove sabun.
Arkadaşlar annem en fazla bir liralık bir şey alır.
Tuana Dove sabun alıyorum bir tane.
Tam bir, bir dakika bir dakika.
Orada var mıydı hatırlayamadım. Evet.
Tavuk döner mi alacaksın, şimdi mi alacaksın?
Bir şey bir tane bundan alıyoruz.
Dönerden şey
Tamam.
Dermişim.
istiyor mu?
Ne?
Kedime markette şeyler yiyin.
Valla arkadaşlar sanırım bu e, sepetler de bizim epey bir tutacağa benziyor. Bilmiyorum ne kadar <laughs> Tuana yine.
Yapmamı yaparım.
Ne istiyor yine çok merak ettim Tuana.
Kekikli sote. Körili de var mı?
Ne olmuş? Bir saatim kalmış.
Evet.
<laughs> Eflin'in yemeğine bir saat kalmış arkadaşlar, mezuniyet yemeğine.
Geçmiş olsun anne.
Bu arada mezuniyet, mezuniyet vlogu gelsin mi?
Annem her yere geç kaldı.
Arkadaşlar Eflin'in mezuniyet yemeği vlogu gelsin mi?
Arkadaşlar annemlerin bir geleneği var. Her yere geç kalıyorlar. Ama kendi işleri olunca hiç.
Çünkü çok çünkü çok iş yapıyoruz.
Dakikasında saniyesinde gidiyorlar.
Çünkü çok çok işle uğraşıyoruz çünkü. <laughs> Ve kasaya geldik. Haydi bismillah bakalım.
I know my story.
Kasadayız. Haydi bakalım bismillah. Geçelim.
Şey lazım mı?
Ee,
Aldım aldım.
al, koydun mu?
Onun sırtımı
Kabartı. Aa, anne sana gösteriyorum.
Artık gösterme, bir şey almayacağım. <laughs> Limit bayağı bir doldu çünkü Tuana'cığım. Limit bayağı bir doldu Eflin, değil mi?
Green card. Ama green card. Ama green. Yapamıyorum.
Sizce kaç lira tutacak? Fikri olan var mı?
Yok.
Benim var.
Gerek yok.
Hadi başla, babana yardım et.
Benim var. bin iki yüz.
Yardım et. Arkadaşlar A yüz birde bin lira civarı tutmuştu alışverişimiz.
Makarnaları ben alırım.
Şimdi bakalım burada ortalama ne kadar tutacak? Ben de çok merak ediyorum. Tuana sen ne kadar dedin tutar diye?
bin iki yüz.
Evet, Mehmet'e sormuyorum bile şu anda. O parayı ödemekle <laughs> meşgul olacak az sonra.
Olmaz. Bir şey olmaz değil mi anne?
Olmaz anne.
yetmiş iki yetmiş.
Evet, şimdi ne kadar tutacak?
bin kırk bir T L kuruş.
bin kırk bir T L Tuana. bin kırk bir lira.
Oo, ben tahmin edememişim. Baba
E, bin lira daha ve iki bin lira arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar alışverişlerimiz bitti. Eflin saçım kabardı diye üzülüyor şu anda. Hiç de kabarmadı.
kabarmadı bu arada.
Hayatım teşekkür ederiz. Tüm alışverişimizi yaptık, doldurduk.
Hı hı hı.
Kızlar her şeyi stokladık mı?
Evet.
Buraya kadar izleyen arkadaşlara ayrıca selam olsun. Sizleri çok seviyoruz. Sonuna kadar izlediğiniz için videoyu. Like atmayı, yorum yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Eflin saçı kabardı mı sizce, yorumlara yazın. Hadi hoşça kalın.
Arkası kalsın bu.
Görüşürüz.
Hayır değil bu arada.
Bay bay.
Bay bay.